Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım işleriniz yolundadır. Bugün G doksan altı kodunu anlatacağız. Aslında bunu çok daha sonraları anlatmak istiyordum. Devir ve ilerleme hesaplarından sonra bu işi de anlatırız diyordum ama nedense bunu daha önce bir anlatma isteği duydum. Alın tornalama ve kademeli çap tornalamalarda genelde G doksan altı kodunu burada programdan kontrol ettiğim zaman birçok firmamızın aslında mantığını doğru bildiği fakat içeriğini yanlış bildiğini gördüm. Şimdi size bunu biraz daha detaylı anlatmak istedim. G doksan altıyı şöyle tanımlayabiliriz. Büyük bir çaptan küçük bir çapa doğru tornalama yaparken sabit kesme hızını kullanmak için tezgaha değişken devir veririz. Şimdi olaylar buraya kadar tamam. Fakat bizim atladığımız bir nokta var. Genelde sorduğum zaman ustalarımıza G doksan altının karşılığının büyük çapta olması gereken devir, G ellinin ise küçük çapta olması gereken devir olduğunu söylüyorlar. Bu yanlış. Şimdi G doksan altının karşısına yazdığımız S değeri aslında elmas kutularının arkasında yazan V C kesme hızıdır. Dolayısıyla şimdi biz bu tezgaha G doksan altı diyelim ki S iki yüz kırk standart bir çelik tornalama yaparken G doksan altı S iki yüz kırk yazarız. Bu tezgah S iki yüz kırkı algılar ve buna göre bir hesap yapar ve büyük çapta kaç devirden başlaması gerektiğini hesaplar ve o devirden başlar. Birazdan videoda zaten size göstereceğiz. Burada şimdi bir G doksan altı tornalaması yapılıyor. G doksan altının S üç yüz yazıyor. G elli S iki bin beş yüz. Tezgahta nasıl bir değişkenlik gösteriyor onları göreceğiz. Arkadaşlar şimdi alın tornalamada yüz elli sekiz çapından başlayacağız. kırk iki çapına kadar inecek. G doksan altı çalışacak. Şurada şimdi ilerlemeyi ve devri göreceğiz. Başlayalım. Şimdi G doksan altı hesaplamasına göre G doksan altının karşısında S üç yüz yazıyordu. Tezgahımız altı yüz dört devirle işe başladı. Yavaş yavaş artacak. iki bin beş yüzde sonlandıracak. G ellinin karşılığında da iki bin beş yüz yazıyor. Yani aslında burada anlatmak istediğimiz, çoğunluğumuz bu iki satırlık komutu kullanırken aslında G doksan altının karşılığında yazanın büyük çaptaki devir olduğunu sanıyor. Sonuç olarak G doksan altıyı doğru kullandığımız zaman görmüş olduğunuz gibi böyle hassas ve temiz yüzeyler elde edebiliriz. Bu ve buna benzer videolar görmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazarsınız. Biz de merak ettiklerinizi bildiğimizce, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.